Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuzun adı Look Look. Look Look harika bir akıl zeka oyunu çocuklarım.
Look, look.
Look Look, evet. Zeynep de bizimle bugün beraber ve bizimle beraber oyun açmaya, o da katılıyor oyun kutularını açmaya. Oyunumuzun adı neymiş?
Look, look.
Neymiş bu oyunun adı?
Look,
Look Look. Neymiş oyunumuz?
look, look.
Look Look. Çok eğlenceli bir oyun. Oyunumuzun içerisinde kartlarımız var. kırk sekiz adet kart diye hatırlıyorum ama muhtemelen e, yazıyordur. altmış sekiz pardon. altmış sekiz adet kartımız var oyunumuzun içerisinde. Bunlar kartlarımız. Bunun haricinde altı tane de büyük kartlarımız var.
Look, look.
Evet.
Mm.
Pardon, bunun haricinde dokuz adet büyük kartlarımız var. Şimdi şöyle oynuyoruz oyunumuzu. Look Look ortada oluyor. Look Look yazısı. Diğer kartlarımızı bu şekilde renklerini siz belirleyerek istediğiniz yerlere koyabilirsiniz. Evet, dokuz adet Look Look dokuz adet kartımız var.
Look, look. Look.
Look Look oyunumuzun kuralları içinden çıkan e, kartın üzerinde yazıyor. E, kartın üzerine şimdi şu renkli e, tabloların içerisine hemen bunlardan koyalım. Bir dakika anneciğim. Evet, bunları yerleştiriyoruz. Evet, sen yerleştirirken ben de bir yandan şunu da bakayım.
Look, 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 look,
Bozuyor yaklaşıyor. Neymiş oyunumuzun ismi?
look, look,
Look Look. Look Look.
look, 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 look,
Look Look. Evet.
look.
Evet, Look Look oyunumuzda ortada Look Look yazısı var. Onun haricinde de sekiz adet kare e, oyun kartımız. Yani oyun tahtası diye de geçiyor aslında bu. Oyun tahtamız var.
Kare, kare, kare.
Evet, şimdi oyunumuzu oynayacağız. Bekler misin lütfen?
Kare, kare.
Kare, renkli kareler var. Oyunumuzu basit yerden başlayabiliriz.
Ortada bir kart var. Bunları karıştırabilirsiniz de. Bu kartın üzerindeki şekil, şimdi beklemelisin, tamam mı?
K K
Bu kartın üzerindeki şekili ilk bulan kartı kazanma hakkına sahip. Evet, kartımızın şekline bakalım. Çok karışık şekiller var. İlk kim bulacak? Bakalım. Acaba bunun aynısı nerede?
Ben buldum.
Evet. Ben karıştırdım. Biraz daha beşgen gibi benimki.
Ben buldum. Evet.
Senin bulduğun doğru. Almaya hak kazandın.
Tamam.
Evet, çok çabuk e, zor bir yere geldik aslında, karışık. Bize diyor ki sarı çerçevenin ve turuncu çerçevenin birlikte ortak objesini bulmalısınız diyor. Sarı ve turuncunun. Evet, bakalım acaba buldun mu yoksa? Sarı ve turuncuda ortak olan hangisi var? İlk bulan kartı almaya hak kazanıyor. Kartı fazla olan oyunumuzu kazanacak.
Anne. Anne.
Bakalım ne var ikisinde de aynı. Bu oyun altı yaş üzeri bir oyun.
Yok yok.
Evet, aynı olanları sen bulduğun için kartı tekrar sen alıyorsun. Evet, ikinci bir kartımıza da kartları tabii ki karıştırarak başlayabilirsiniz. Biz şu an sıradan başladık kartımıza. İkinci kartımız yine pembe kare ve sarı karenin ortak olan pembe ve e, sarı, evet sarı karenin ortasında yalnız soru işareti olan da iki ortak noktayı buluyoruz. Çünkü daha sonra ortasında soru işareti olmayan da olacak. Evet, pembe ve sarıya bakıyorum. Ortak olanlar hangileri? Sanırım
Bunun ama içi yeşil olabiliyor mu yani?
evet, evet, evet. Yani önemli olan obje. Objeler aynıysa kartı kazandım.
Üç.
Bunu anladık bildiğim kadarıyla. Evet, burada da renklere bakıyoruz. Hangisinde var mesela bu mavi olan? Şurada görünüyor mu?
Baba.
Evet. Burada.
Anne.
Bunları hemen hızlıca geçiyorum.
Üç. Ben.
Bu da turuncu olan da var.
Üç.
İlk bulan bu kartları kazanıyor.
Anne.
Şimdi yapmadığımız kartlara gelelim. Evet, artı. Artı ne işe yarıyor? Pembe ve
Kalk. Anne.
pembe ve e, yeşil karenin içerisindeki sayıları bul ve bunları topla diyor. bir ve beş. Sonucu bulan haykırıyor. altı diye ilk bağıran kartı kazanma hakkına sahip. Evet, şimdi farklı bir kart var. Bu karttaki objenin aynısı acaba hangi kartta var? Çocuklarla birlikte bu oyunu dört kişi oynayabilirsiniz. Hatta altı kişi bile oynayabilirsiniz. Evet, bakın çok benziyor ama aynısı değil. Bunlar çocukların kafasını karıştırıyor aslında.
Yok.
Bir yandan da dikkatini güçlendirmesi için harika bir oyun. Evet, bulamadık mı hala?
Şu.
Evet. Bravo, buldun. Artı olduğu zaman tekrar ne yapıyoruz? Sarı kare ve kırmızı kare. Hangi kareler varsa onlardaki sayıları bulup topluyoruz. altı ve dört. Sonucu bulan, ilk sonucu bulup bağıran kazanıyor. on diye söyleyen kazanıyor. Yine soru işareti geldiği zaman, soru işareti olduğunda ne yapıyoruz? İkisinin ortak objelerini buluyoruz. Artı olduğunda ikisini, artı olduğunda ikisini topluyoruz. Ve bir de eksimiz var. Eksi olduğunda da, eksi olduğunda da iki karenin sayılarını çıkartıyoruz.
Ya baba. Üç.
Büyük rakamdan küçük rakamı çıkartıyoruz. Yeşil ve sarı da büyük rakam beş ve dört. beş eksi dört doğru sonucu bir olarak söyleyen oyundaki kartı almaya hak kazanıyor. E, oyunumuzu kısaca anlattık aslında. Başka da önemli bir noktası yok. Çok eğlenceli. E, basit diyemeyeceğim bu oyuna. Basit bir oyun değil aslında. En az iki kişiyle başlayarak oynayabilirsiniz bu oyunu. Ve e, yalnız bu oyun ailelerin e, iletişimini de güçlendiriyor aynı zamanda. Çünkü aileler artık çocuklarla çok fazla e, vakit geçiremiyorlar maalesef. Anne babalar artık çalışan anne babalar olduğu için çok fazla vakit geçirme fırsatları olmuyor. Bu oyunlar onlar için çok güzel bir alternatif. Çocuk hem aileyle vakit geçiriyor, hem eğleniyor, hem öğreniyor. Aynı zamanda da dikkatini harika bir şekilde topluyor. Bu oyunla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına e, sorularınızı yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni zeka oyunlarıyla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hangi oyunda kızım bu?
Yok.
<laughs>
Yok.